Selamlar. Bugün Musatti Dark Pow 250 ile beraberiz. Musatti Dark Pow 250. Yeni başlayanların gözde motoru, inanılmaz dolu dolu, çantalı, mantalı, ses sistemli mükemmel bir motor. Hızlıca teknik özelliklerle sizi boğmadan üstünkörü anlatıp motorun tasarımına geçmek istiyorum. Öncelikle motorumuz 250 cc V-Twin su soğutmalı bir motor. 25 beygir, 28 Nm torku var, 6 ileri vitesi var. Onun dışında teknik özelliği 235 kilogram. Bu ağırlığı hissettirmese de motorun ağırlığı 235 kilogram bu arada. Motorun teknik özellikleri bu şekilde. 235 kilogram hiç hissettirmiyor. Çok nefis bir ağırlık dengesi var. Süspansiyonlarına gelecek olursak inanılmaz yumuşacık bir süspansiyonu var. Böyle çukurlardan geçerken böyle gemi gibi sallanabiliyorsunuz. Çok temiz, çok keyifli bir halde. Frenlerine gelelim. Önde çift disk ABS, arkada da tek disk ABS. İnanılmaz nefis frenleri var. Chopper sınıfı motorlarda ağırlık dengesi biraz daha arkada olduğu için frene bastığınız zaman, yani arka frene bastığınız zaman biraz daha etkili oluyor ön frene kıyasla. Ama ona rağmen ön frene ve arka frene dengeli şekilde basarsanız inanılmaz bir fren tutuyor. Yani temiz asfaltta da kötü asfaltta da böyle zank diye oturuyor motor. Bu ağırlığa rağmen gerçekten mükemmel hissettiriyor. Çok güzel frenleri var. Gerçekten güven veriyor. Yüksek hızlarda da böyle bastığınızda gemi sanki karaya çakılır ya, öyle çakılıyor. Frenlerine de gerçekten bayıldım. Mükemmel frenleri var. Lastiklerine gelelim. Üzerinde CST marka lastikler var. Önde 120, arkada 150 genişliğinde lastikler var. Lastikleri evet birazcık kötü ama değiştirilirse gayet güzel tutar. İdare ediyor mu? Ediyor. Aldıktan sonra böyle bir 3-5 ay falan böyle yarım sezon, bir sezon kurtarabilir. Görünüşüne gelelim mi abi? Bu motorun en çok sevilen şeyi görünüşü. İnanılmaz bir tasarım var. Gerçekten herkesin hasta olacağı mükemmel bir tasarım var. Yolda defalarca çevirip bu Harley Davidson mı falan diye çok soru aldım. Tam olarak bir küçük Harley ya veya küçük Goldwing de diyebiliriz. Çünkü ses sistemi falan ya çok acayip motor. Gerçekten inanılmaz bir motor yapmışlar. Tasarımı için şöyle bir etrafında dolaşayım. Şöyle kocaman kocaman iki tane sinyali var. Önde ufak bir camı var. Fakat bu göğsünüze gelen rüzgarı bayağı bir etkiliyor. Mükemmel bir farı var. Selektörü attığında öndeki araba ne oluyor falan diyor. Yani direkt böyle çekiliyorlar. Çok güçlü farı var. Ben çok şaşırdım. Uzunu açmanıza bile gerek kalmıyor. Yolunuzu gayet aydınlatıyor. Burada iki tane böyle cep var. Diğer tarafta da aynısı var. Sağda solda iki tane torpidomuz var. Ayna konusunda ben çok tereddütteydim aslında. Aynaların göstereceğini düşünmüyordum çünkü çok küçük. Hiç beklemediğim kadar dışarıdaymış ve çok güzel gösteriyor. Arkayı iki aynadan da çok net şekilde görebiliyorsunuz. O kadar da ufak değil bu arada. Gayet büyük bir aynası var ve arkanızı çok güzel gösteriyor. Artçı için inanılmaz bir sünger yapmışlar buraya. Artçı ile de denedim. 90-100 kilo bir artçı da aldım. Arkada gayet rahat ediyordu. Motor da yorulmuyordu. Onun dışında arkada yalan değil, kalitesini çok beğenmediğim çantalar var. Şu çok geniş. Eyvallah, fakat kalitesi, yani açma kapama mekanizmasını çok beğenmedim. Baktığınızda evet kalitesi fena değil. Fakat sadece beğenmediğim şey açma kapama mekanizması. Şöyle göstereyim. Şunu açıyorsunuz ve bakın mesela şu an takıldı. Böyle sorunları var fakat düzeltilebilir şeyler. İçi gerçekten çok geniş. Kapatmak istediğiniz zaman şöyle azıcık bastırıyorsunuz, bunu ittiriyorsunuz. Biraz güçlü itmeniz gerekiyor. Belki bu mekanizmayı falan yağlasanız düzelir. Bunu bilmiyorum. Mesela orada olan sorun burada yok. Burası daha temiz açılıp kapanıyor. Gayet rahat açılıp kapanıyor. Kalitesi çok çok kötü değil. Açma kapama mekanizması sadece hoşuma gitmedi. Onun dışında her şey okey. Şuraya böyle demir yapmışlar. Buraya çantanızı bağlayıp falan da yola çıkabilirsiniz. Onun dışında arkada gerçekten Büyük bir çantası var ve bana markanın söylediği şey yan çantalarda olan elyaf bunu aynı şekilde buraya da gelecekmiş. Şu plastik görünüm gidecek, kalitesizlik gidecek. Bu çanta da değişiyor, güncelleniyor. Çok güzel bir hale geleceğini söylediler ki bence arka çantadaki tek eksi bu. Arka çantayı mesela şöyle kapattığımızda arkadanki anahtarıyla kilitleyebiliyoruz. Onun dışında mesela bu tarz motorlarda ya bu çanta çok kaliteli gelmez. Yani çok kaliteli bağlanmaması lazım. Beni çok şaşırttı bu konuda. Yani baktığınız zaman gerçekten inanılmaz sağlam bir çanta yapmışlar. Şu an marka bana kızacak fakat bunu göstermem lazım insanlara. Gerçekten çok sağlam olmuş. Yani motoru yerinden oynatacak kadar sağlam yapmışlar. Aynı şekilde yan çantalar için de geçerli bu. Ön tarafta şu şekilde göstereyim. Şurada koruma demirleri var. Yani en fazla bu düştüğünde zarar gelecek yer şurası olur. Onun dışında koruma demirleri motorun iç kısmını koruyor. Aynı şekilde burada da var. Çantaları koruma demirleri kaplıyor. Yani bu çoğu markada olmayan şey aslında. Onun dışında sayabileceğim selesi gerçekten çok konforlu. Artçı selesi de normal sele de çok konforlu. Aralıksız 1,5 saat sürüş yaptım fakat hiçbir şekilde popom ağrımadı. Gayet rahat, mükemmel. Ayak peklerine gelelim mesela. Ayak pekleri gerçekten çok gereksiz şekilde güzel, kaliteli yapılmış. O kadar da titremiyor. Motorun dış görünüş olarak hiçbir problemi yok. Her yeri mükemmel. Dediğim gibi sadece çantalar birazcık kötü. Onun dışında gerçekten gereksiz kaliteli, gereksiz kusursuz yapmışlar. Her şey gerçekten muazzam. Torpidoları gayet güzel iş görüyor elinizin altında. Şurada hava menfezleri var. Bu da çok hoşuma gitti. Mesela elinize rüzgar hiçbir şekilde gelmiyor bu arada. Elinize, bacağınıza falan rüzgar gelmiyor. Bunun için şöyle de bir şey yapmışlar. Şimdi V-Twin motor çok ısınan bir makine. Su soğutmalı olsa da sıcaklık geliyor abi. Yaz sıcağında çok normal bir şekilde sıcaklık geliyor. Bunun için şöyle bir çözüm üretmişler. Buraya şöyle bir hava kanalı yapmışlar. Mesela bunu da beğenmedim. Zor açılıp kapanıyor. Ama zaten bunu mevsimden mevsime açarsınız, kapatırsınız herhalde. Bu şekilde bir hava kanalı yapmışlar. Bunu açtığınız zaman aşağıdan motor bloğuna doğru, bacağınıza doğru bir soğukluk geliyor, bir hava geliyor. Bu da sizin bacağınızın terlemesini, o bölgenin çok fazla ısınmasını engelliyor. Bence nefis olmuş bu da. Gösterge detayları. İnanılmaz bir göstergesi var. Size bunu göstermek istiyorum. Gösterge konusunda gerçekten mükemmel iş çıkarmışlar. Bir kere start stop tuşuna basıyorum. Musatti yazısı geliyor. Ekranımız geliyor. Bluetooth'a bağlanıyor. Ekran geldikten sonra kill switch'i açıyorum. Enjeksiyon sesini bekliyorum. Bir kere start stop tuşuna basınca kendi kendine çalışıyor. Bence bu mükemmel bir özellik. Gösterge detayı olarak solda kilometre saatimiz, sağda devir saatimiz, sağ altta hararetimiz, solda benzinimiz, ortada da tripimiz var. Bir kere buradaki tuşa basınca toplam kilometreye geçiyor. Triple arasında gidip gelebiliyorsunuz. Ortada da vites göstergesi var. Akşam olunca, şu an gösteremem. Akşam olunca gösterebilirim ancak. Bu gösterge siyah oluyor. Yani tam tersine dönüşüyor. Gözü yormadan gayet güzel okuyabiliyorsunuz. Onun dışında ekran yansıtma özelliği var. Ekranınızı göstergeyi yansıtabiliyorsunuz. Yani navigasyon vesaire açıp telefonunuzu böyle cebinize mebinize bir yere koyup gayet güzel gidebiliyorsunuz. Yapmayın, önermiyorum fakat film falan da açabiliyorsunuz. Ya bildiğimiz telefonunuzdaki ekran neyse oraya aktarıyor. Çok güzel bir özellik bence. Benim çok işime yaradı. Navigasyonu açtım abi. Telefonumu yan çevirdim, koydum cebime. Mis gibi gittim. Navigasyonum önümde. İstediğim şekilde istediğimi açabiliyordum. Çok güzeldi. Göstergesi bu şekilde. Bir de depoda ufak bir göstergesi var. Depodaki göstergede saat, benzin ve sadece akü voltajı var. Bu kadar ufak bir gösterge yapmışlar. Zaten gözünüzü buradan ayırmıyorsunuz. Buraya çok bakmıyorsunuz bile. Açıkçası ben şu ana kadar hiç bakmadım. Bu şekilde ufak bir göstergesi var. Burada 2,5 amper çıkışlı, 5 volt 2,5 amper USB çıkışı var. Burada bir tane pusula koymuşlar şu görüntüyü bozmamak için, bir sağda bir solda olması için. Burada benzin depomuz var. Gösterge konusunda söyleyebileceğim pek bir şey yok. Start stop özelliği gerçekten mükemmel. Ekstra olarak şunu söylemek istiyorum.
Switch'i kapattınız. Motoru artık kapatmak istiyorsunuz. Frene bastınız. Bu tuşa bir kere daha bastınız ya. Bir vız diye bir ses geliyor. Ondan sonra abi motor kapanıyor. Ayrıca direksiyon kilidini de kilitliyor. Ben hayatımda ilk defa bu motorda otomatik direksiyon kilidi diyen bir özellik gördüm. Kendi kendine gidonu kilitliyor ve bence gerçekten mükemmel bir özellik bu. Yakıt konusuna gelelim. Motor yaklaşık 2-3 gündür bende. Ortalama olarak 4 litre civarı yakıyor diyebilirim. 3,5-4,5 arası basarsanız biraz daha yakıyor. Yalan değil. 3,5'un altına da çok düşmüyor. Bence bu motora göre, bu ağırlığa göre, bu sese göre gayet normal. Kilometrede ortalama 2 lira falan yakıyor. Bunu da Eto sayesinde öğrenmiş olduk. Evet, yakıtı bu şekilde. Evet, ağırlığına bir tekrar değinmek istiyorum. 235 kilo ağırlığı var. Evet, bakınca şöyle hani bir tutunca ağır mı? Ya çok da ağır değil aslında. Gerçekten o 235 kiloyu hiç hissettirmiyor çünkü çok çok uzun bir motor değil. Çok böyle devasa bir motor değil. Böyle gayet toplu, gayet yerinde. Şaşırdığım nokta şu. Zaten sürüş kısmında göreceksiniz. Abi motor 235 kiloyu hissettirmiyor. İnanılmaz geniş bir motor olmasına rağmen 235 kiloyu asla hissettirmiyor. Ağırlığı diğer motorlara kıyasla yüksek olmasına rağmen motor ağırlığını hiç hissettirmiyor. Böyle aralardan geçerken falan hiç zorlanmıyor. Ayağınızı yere koyarken, yani motorun yükünü alırken hiç zorlanmıyorsunuz. İnanılmaz nefis olmuş ağırlık dengesi. Ben gerçekten bayıldım. Koltuk yüksekliğine değinelim. Çünkü bu 250 cc bir chopper ve yeni başlayan arkadaşlar, genç yaştaki arkadaşlar bunu almak isteyebilir. Kısa boylu arkadaşlar için şöyle bir hemen koltuğu göstereyim. Benim boyum 1.86. Şöyle ayaklığı kapatınca ayağımı böyle yere koyabiliyorum. Gayet kırılıyor. Yaklaşık 1.60'a kadar falan ayağı gayet tam basar. Hatta 1.60'ın altı bile basar ya. Şuna bak, 1.86'yım, bacağım nasıl kırılıyor. Yani bunu herkes kullanabilir. 1.50 boyundaki insan bile kullanabilir. Ayağımı ayakta koyunca da böyle duruyor. Yani gayet kavrayabiliyorum depoyu. 1.86 olmama rağmen dizim, bacaklarım deponun üzerine çıkmıyor. Bilirsiniz bazı motorlarda öyle bir sıkıntı var. Abi oturuyorsun, uzun boylusundur mesela. Küçük bir chopper'a oturursun, bacağın böyle yukarı doğru çıkar. Gidonu bile etkiler yani. Bu öyle değil abi. Bu gayet güzel yapılmış. Yani kısa boylu arkadaşlar da gayet kullanabilir bu motoru. Musatti bu motoru çıkartırken en iddialı olduğu konu sesiydi. Hazır mısınız? Bir sesini dinleyelim mi? Basıyoruz abi. Ekran geliyor. Start stop'u bir kere daha basıyorum. Abi bu ses gerçekten anormal bir ses. Hiçbir 250 cc stok motorda, orijinal egzozda böyle bir ses çıkmaz. Yolda giderken E5'te böyle insanlar yol falan açıyor. Araya girdiğinizde insanlar böyle bir sağa sola doğru açılıyor. İnanılmaz bir sesi var. Şöyle dinletmek istiyorum sizlere. Yerinden oynuyor motor, yerinden oynuyor. Gerçekten mükemmel. Daha fazla gaz açamıyorum çünkü bir anlamda ses çıkıyor ve insanlar gerçekten rahatsız olur. Az önce de söylediğim gibi aralara falan girdiğinizde insanlar böyle bir açılıyor, ne oldu falan diyor yani. Çok ciddi anlamda bir sesi var. Benim en sevdiğim özelliği açıkçası buydu. Çok çok güzel bir sesi var. Konsept açıyorum abi. Kameramanlar soru sorsun ya motor hakkında. Bir tane motor hakkında çok hevesli olan bir tane elektrikli araba kullanan kameramanım var şu anda. Soru sorun, ben de cevaplayayım. Artçı konforu çok güzel. Abi artçı inanılmaz rahat ediyor. Yemin ediyorum var ya, şuraya böyle zaten eli bir geliyor. Çok şişko değilse yani 110-120 kilonun üzerinde değilse buraya oturuyor abi. Arkasında yaylana yaylana gidebiliyorsun. Mükemmel oluyor. Dediğim gibi çanta da sağlam olduğu için ya bu geri doğru uçmuyor, bir şey olmuyor. Bu titreşim bu arada gayet normal. Yani bu olmazsa zaten motor mahvolur. Bu vidalar midalar çıkar. Sönümlemesi için bu oynama olmalı. Bu kadar. Artık gayet konforlu. Farlar söyledim inanılmaz gösteriyor. Bu motorda stop lambası yok. Abi stop lambası yerine adamlar sinyalli stop koymuş. Bakın çalıştırıyorum. Bak böyle bir şey koymuşlar. Şimdi Dörtlüyü yakıyorum. İnanılmaz güzel duruyor bence. Ben bunu çok beğendim. Bence bu mükemmel bir özellik. Tuşlara gelelim. Şurada bir selektörümüz var. Uzunumuz, kısamız var. Sinyallerimiz var. Kornamız var. Korna böyle. Burada kill switch'imiz var. Şurada bir tuşumuz var. Bu tuşa basınca şuradaki mavi ışıklar, konsoldaki şu mavi ışıklar falan yanıyor. Açıp kapatabiliyorsunuz bunu. Burada da marş düğmemiz var. Başka bir detay yok. Ayarlanabilir fren manetleri var. Bu da çok saçma geldi yani. Bu motorda niye bu kadar özellik var anlamadım. Böyle ayarlayabiliyorsunuz. Sallıyorum mesela. Balatınız bitmek üzere. Bakın şu an çok daha geride kavruyor. Şunu sallıyorum. 5'e getirdim. Da 4'e getireyim şöyle. Bakın daha böyle geride kavruyor. Daha geride sıkıyor. Aynı şey debriyaj için de geçerli. Yani debriyaj ayarı falan yapmakla uğraşmayıp direkt buradan ayarlayabiliyorsunuz. Var mı akla takılan başka bir soru? Şimdi bu motoru yeni başlayan alabilir mi? Çok güzel bir soru. Hızı gücü itibariyle yeni başlayan alabilir fakat ağırlık konusunda birazcık aklımda şüphe vardı. O da motora binince geçti. Bana göre yeni başlayan çok rahat bir şekilde kullanır. Sadece dikkat etmesi gereken şey genişliği. Ya daha önce başka motor kullandıysa buna alışması zor olacak çünkü birazcık gerçekten geniş bir motor. Normalde şey düşüncesi vardır diğer motorlarda. Elimin geçse her yerden girerim diyorsunuz fakat burada elinizden daha geniş duran çantalar var. Bu yüzden biraz zorlanabilirsiniz. Yeni başlayan bence dikkat ederse kullanabilir. Hızı, gücü, ağırlığı gayet kullanılabilir halde. O kadar da abartı gücü yok, abartı bir ağırlığı yok. Dediğim gibi sadece birazcık geniş. O da halledilir bence yeni başlayan motoru diyebilirim. Birazcık sadece fiyatı yüksek. Evet, oraya gelelim bir dakika. Şu anda Mayıs 2024'teyiz. Bunun fiyatı 330.000 TL. Ne yazık ki diyorum. Fiyatı evet yüksek mi? Alternatifi yok. Bunu kıyaslayabileceğimiz herhangi bir motor yok. 330 bin lira aslında çok çok uçuk bir rakam değil. Fakat böyle biraz daha düşük olsa gerçekten ben de bir şekilde kredi mredi çekip alırdım diyebilirim. Çok güzel motor. Gerçekten çok güzel motor. Fiyatı öyle çok çok yüksek de değil. Ama keşke düşük olsa diyoruz. Bence olması gereken fiyatlarda yani. Hani bence çok da abartı değil. Bunun muadili bir Harley. Şu an en ucuz sıfır Harley 35 bin euro. Yani yaklaşık 900 bin lira, 1 milyon lira civarı. En ucuzu, en ölüsü öyle söyleyeyim. İkinci el bir şey alsanız evet 10-20 senelik Yamaha'lar falan alabilirsiniz veya Kawasaki'nin bazı cruiser'ları var. Ama hem büyük CC hem çok ağır hem eski. Yani evet onlar biraz daha kaliteli ama abi yeni motor ya. Gerçekten ben bunu da çok beğendim. Sesi güzel, gücü kuvveti yerinde. Öyle bir motor. Var mı başka aklınıza takılan bir soru? Vites geçişleri. Vites geçişleri gayet yumuşak, gazı yumuşak, frenler yumuşak, debriyaj yumuşak. Asla yorulmuyorsunuz. Zaten koltuğu da yumuşak. Her şey böyle tıkır tıkır ilerliyor. Hiçbir sorun yok. Mis gibi yumuşacık motor. Yani gerçekten scooter kullanır gibi kullanıyorsunuz. Yumuşaklık açısından, gidon yumuşaklığı, manevra kabiliyeti açısından hem de fren, debriyaj açısından gayet böyle scooter gibi motor kullanıyorsunuz. Çok keyifli, çok konforlu. Uzun yola gelir mi? Nefis gelir. Bu motorlarda zaten 130-140 gibi hızlara çıkmazsınız ki bu motorun zaten top speed'i 135 falan. Ben 138'i 139'u zorladım. Zaten birazdan göreceksiniz onu da. Artçını aldın abi, çantalarını doldurdun. 80, 90, 100 km hızlarla istediğin yere gidebilirsin. Zaten su soğutması var. Motor asla yorulmaz. Ya tertemiz abi. 18 litre yakıt kapasitesi var. 18 litre. Diğer motorlardaki yakıt kapasitesi ortalama 11 litre, 12 litre, 13 litre civarı oluyor en fazla. Bazı motorlarda işte bu tarz yol motoru diyebileceğim motorlarda işte 18-20 litrelere kadar çıkıyor. Ama 18 litre 250 cc bir motor için gerçekten çok ciddi bir kapasite. Ben bunu çok beğendim. Başka var mı akla takılan soru arkadaşlar? Emir, sence motordan anlamayan biri olarak bir de mesela düşündüğünü varsayalım. Bir diyelim alacaksın. Aklına ne takılırdı? Uzun yola gidiyor. Şehir içine geliyor. Mis gibi motor. Ses sistemi var.
Gayet güzel. Telif yüzünden şu an herhangi bir şarkı açamıyorum ama 80 ile 90 ile gidiyorken müziği duyabiliyorsunuz. 100'ün üzerine çıktığınızda zaten motorda ufak böyle artık aerodinami yüzünden ufak sallanmalar falan başlıyor. 110'un üzerine falan çok çıkmayın zaten. Çıktığınızda da sesi artık duyamamaya başlıyorsunuz. Çünkü çok rüzgar geliyor. Normal olarak yani. Bu da bence normaldir. Var mı başka soru? Abi bir şey sorun ya. Bir şey olamaz bu kadar yani. Başka şuraya geçeyim bir de belki anlatmadığım bir şey vardır. Arkadaşlar ben motoru Musatti'den aldım. Yola böyle bir çıktım. İnsanların bir bakışı var. Gerçekten o kaliteyi, o duruşu hissettiriyor. Kafenin önüne çektiğinizde herkes size bakıyor. Kalabalık bir yerden geçtiğinizde herkes ikinci kez dönüp bakıyor. Parıl parıl parlayan siyah devasa güzel sesli bir motor var. Dedirtiyorlar. Motor gerçekten inanılmaz ya. O kadar dikkat çekici, o kadar mükemmel duran bir motor ki. Hem sesi itibariyle hem görünüş hem heybeti itibariyle gayet güzel bir motor. Ben uzun boylu bir adam olmama rağmen altımda da sırıtmıyor bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Altımda sırıttı mı? Ya uzun boylu biri olmama rağmen altımda sırıtmadı. Kısa boylu insanlarda daha da güzel duracağını düşünüyorum. Bir de motorun başına geçiyoruz. Motorun başında görüşürüz.
Evet, şu anda motorun üzerindeyiz. Şöyle E5'e doğru çıkmak istiyorum. Bu motor V-Twin olduğu için torku daha çok düşük devirlerde verdiği için ben böyle genelde düşük devirlerde kullanmayı seviyorum. Normal şartlarda vitesleri erken atıyorum yani. E5'e çıktığımızda şöyle göstereyim mesela 6. vites, şu an yokuş çıkıyorum bu arada. 6. vites 5000 devirde 80-85'te çok rahat seyahat edebiliyorsunuz. Bu arada telif yüzünden şu anda müzik açamıyorum fakat bu hızlarda gayet güzel müzik dinleyebiliyorsunuz. 100'ün üzerine çıkmaya başladığınızda veya çok rüzgarlı bir gündeyseniz duymayabiliyorsunuz. Ama işte 60, 70, 80 gibi hızlarda gayet net müzik duyabiliyorsunuz. Çok keyifli dinleyebiliyorsunuz. Benim Chopper Cruiser modellerinde en çok önerdiğim şey aralara çok az girmeniz. Çünkü çok geniş motorlar. Zaten araya girmek çok da sağlıklı bir şey değil. Soracak olursanız eğer arkadaşlar, motor inanılmaz kıvrak. Yani gerçekten tahmin edemeyeceğiniz kadar kıvrak. Bu kadar heybetli bir görüntüsü var. Gerçekten de heybetli bir motor. Aralara derelere öyle bir giriyor ki sığma ihtimali olan yere böyle düşünmeden girebiliyorsunuz. Abi şuraya daldım, buradan geldim, şuraya daldım. Devir düşük müşük umrunda değil. Motor bir şekilde toparlıyor. Hatta şu an bilerek biraz şımaracağım. Bakın, görüyor musunuz? Böyle oynayabileceğiniz hayvan gibi geniş bir chopper yapmışlar. Tabii ki bunları tavsiye etmiyorum fakat buna müsait, acayip kıvrak, acayip kolay bir makine. Sesi gerçekten inanılmaz güzel. Kornaya bile basmıyorum, insanlar yol veriyor. O kadar güzel bir sesi var ki. Genel olarak bayıldım motora ya. Gerçekten bayıldım. Motorun sürüş konusunda tek söyleyebileceğim eksisi top speed'inin düşük olması. Bu motordan ne beklediğinizle de alakalı aslında. Motorda 120-130 rahat gideyim demiyorsanız gayet yeterli. Bu motorun top speed'i yaklaşık 135-140 civarı. Ama tabii ki çok çok zorlanıyor ve yapısı itibariyle çantaları olsun, öndeki ses sistemi olsun, şu koca paneller falan olsun. Bu nedenlerden dolayı zaten 130 km gibi hızlarda motor böyle sallanmaya başlıyor. Bu yüzden bu motoru alacaksınız. Abi 6. vitese takıyorsun. 90 km, 100 km Artçın olsun olmasın fark etmez. Çantaların full dolu olsun fark etmez. 90'la 100'de yokuş yukarı yokuş aşağı her yere gidersin durursun. Frenleri de çok güzel. 100'ün üzerine çıkacağım diyorsan zaten gidip Harley Davidson alman lazım. Bu motorlardan anca bu beklenir. Zaten bu motorlar sürat için üretilmiyor. Hani top speed konusunda aklınızda soru işareti kalmasın. Gidin böyle çantalı mantalı ses sistemli Harley'lerin top speed'ine bakın. Çok da yüksek süratlere çıkmıyor baktığınızda. Bu motor her ne kadar hız motoru olmamış olsa da ben bu motoru test ettiğim için sizin de görmeniz açısından boş bir yola geçip gazlayacağım. Ne kadar gittiğini görün. Ama dediğim gibi siz bu motoru aldığınızda zaten gazlamayacaksınız. En fazla yapacağınız şey aralardan kaçmak için falan. Böyle gazı yumuşak yumuşak açmak. Zaten torklu bir makine. Alt devirleri gerçekten canlı. Bu yüzden böyle çok rahat kaçabiliyorsunuz. Şöyle gaz açtığınızda motor uzuyor yani. Bakın mesela şuradan kendimi sağa doğru atıp gaz açıyorum. Gayet güzel kaçıyor. Bakın şöyle gazımı açtım. Bir oraya bir oraya. Bayağı oynayabiliyorum. Şöyle tekrar sağa attım kendimi. Gazımı açtım. En sağa doğru nişan almıyorum. Sola atacağım. Bak. Motor uzuyor abi. 6. vites 95. Böyle gidiyor. Yani gerçekten tam tıkırında yapmışlar ya. Bayıldım ya. Mükemmel motor ya. Şurada bir kalkış alalım mı hatta sizde? Bakın şurada bir kalkış alalım. Hazır mısınız? Şuradan karşıya kadar 100 zaten olmaz da ben size sadece şu an hızlanmasını göstereceğim kalkıştan itibaren. Böyle hızlanması var. Şöyle kendimi sola doğru atamam herhalde. Atamadım aynen. Şurada da açayım gazı. Görmeniz açısından. Zaten bu devirlere çıkmayacaksınız ama görün diye şu an gösteriyorum. Normalde ilk defa yapıyorum ben de bu hızlara hiç çıkmamıştım. 100 kilometreye falan ulaştık. GPS'e kıyasla yanılma payı çok çok az olduğu için diğer motorlara kıyasla göstergede az gösteriyor fakat daha hızlı gidiyor. Yani şöyle bir örnek vereceğim. CF Moto 250 SR'daki 150 ile bunun 130'u neredeyse eşdeğer. Umarım bu şekilde daha iyi anlayabilmişsinizdir. Göstergenin yanılma payı az olduğu için sizi yanıltmasın. Motor gayet hızlı gidiyor. Arkadaşlar normalde ben motor alırken dedim ki evet tüm eksi yanlarıyla beraber her şeyi anlatacağım. Eksi yanlarını bulamadım ya, yemin ediyorum. Eksi yanları ya çok geniş ama bu bir eksi değil. Bakın gördüğünüz gibi aralara falan da girebiliyor. Şu anda yine tatlı bir trafiğe geldim. Sizlere motorun nasıl aralardan geçtiğini göstermek istiyorum. Ne kadar kıvrak olduğunu göstermek istiyorum. Abi sesin güzelliğine bak ya. İnanılmaz bir ses ya. Gerçekten inanılmaz bir ses. Bir orijinal egzoz nasıl bu kadar olabilir? Bir de bunun susturucusu falan varmış herhalde. Düşünsenize bir de bunu sonradan egzoz yaptığınızda. Allah bilir nasıl bir ses çıkar yani. Şimdi anlatmam gereken başka ne var diye düşünüyorum. Motorun farları çok güzel. Motorun frenleri gerçekten muhteşem. Zaten önde çift disk ABS var. Bakın gayet giriyor bence araya yani. Zaten bir motordan daha ne beklersin ya? Şuradan da girmeyi var. Aslında buradan da girer.
Şuradan girer mi? Bak burada sıkışırım mesela. Burada her motor sıkışır. Şu aradan kim girecek? Zaten girebilecek olsanız da girmeyin öyle aralara. Şurada biraz gaz açalım mı? Dördüncü vites 70, gaz açıyorum. Şu an tapa gaz gidiyorum. 6. vitese atmak istiyorum. Çok bağırmasın. Freni koydum. Hemen yavaşladı. Göstergeden gördünüz zaten. Hayvan gibi yavaşlıyor. Yine gaz açalım biraz. Önümüzde trafik var. Freni sonradan yapacağım birazcık. Bakın. 6. vitesteyim. Freni koydum. Bayağı bir yavaşladık. Zaten tam da basamadım bu arada. ABS'si çok güzel çalışıyor ya. Cruiser sınıfı motorlarda Racing'e kıyasla arka fren daha çok işe yarar. Çünkü ağırlık merkezi arkada olduğu için arka frene bastınız mı böyle motor hard diye oturur yere. Bir de ön frenle beraber ABS falan olunca gerçekten inanılmaz tutuyor frenleri. Yani bakın sadece arka frene basıyorum, bakın bu oluyor. Gördünüz mü? Sadece az bir şeye bastım, böyle yavaşlıyor. Bak abi gazımı açıyorum. Bir oraya bir oraya. Bak. Mis ya, yemin ediyorum mükemmel ya. Arkadaşlar şehir içi kıvraklığı anlattığım gibi gayet hafif, kullanımı gayet kolay. Baksanız abi deli gibi motor ya. Kornaya basmıyorum, insanlar yol veriyor. İnsanlar duyuyor motoru yani. Bu motoru da park etmiyorsanız zaten araba falan sürmeyin trafikte. Aralardan çapıyla geçilmezmiş. Hadi bakayım. Kim diyor onu? Gayet de güzel geçiliyor. Bir de ön taraf geniş ya, böyle gaz verdiğinizde ön taraf böyle bir yükseliyor bak. Ön taraf böyle bir yükseliyor. Çok fazla iyi hissettiriyor. Şu 3. vitesle 4. vites arasında geçiş yok gibi bir şey ya. Vites attığınızı hissetmiyorsunuz. 1, 2 çok güzel. 5, 6 çok güzel. Fakat 3, 4 gerçekten anlamsız yani. Bakın şu an ikinci vitesteyim. Gaz açtım. 3'e attım. 4'e attım. Aynı yani. Çok çok az böyle bir devir düşüyor, o kadar. Nedenini bilmiyorum ama tabii ki bu eksi bir şey değil. Ya motorun eksisini gerçekten bulamıyorum. Hop gir bakayım araya oğlum. Şuradan da şöyle kaçalım. Sesten korkuyorlar, yaklaşamıyorlar yanıma. Mükemmel bir his ya. Arkadaşlar son olarak ve hızlanmasına tekrar bakarız. Top speed yaparız, sonra videoyu bitiririz zaten. Evet, şimdi şöyle bir yokuşa geldik. Öncelikle bu yokuşta bir testini yapmak istiyorum. Kaç kilometre hızlara çıkıyor, ne kadar rahat çıkıyor, size bunu göstermek istiyorum. Şu an önümde ciddi anlamda dik bir yokuş var. Motorumuzu çalıştıralım. Sola sinyalimi vereyim. Baya böyle basa basa çıkacağım. Bakalım neler yapacak motor. Ay basamadım. Devam devam devam. Bırakmak yok. Şöyle sola atalım kendimizi. 80'i gayet rahat gördü. Vizörümü de kapatayım. Şöyle sağ sinyalimi vererek döneyim. Hala çıkıyor. 90'a çıktı. 5. vitese attım. Hiçbir bayılma falan hiçbir şey yok. 100'e çıktı.
Bayağı çıkıyor şu an yokuşu. Canavar gibi çıkıyor. Hatta 6. vitese atacağım. Diyelim uzun yoldasınız, yokuşa denk geldiniz. Ne kadar rahat çıkıyor. Bunu göstereyim size. Tapa gaz yapalım bari. Şöyle gazı sonuna kadar açtım. 6. vites. 109-110 km hızlarla yokuşu çıkabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bayılma falan hiçbir şey yok. V-Twin gerçekten hakkını veriyor bu motorda. Önümde daha da dik yokuş var şimdi. Bir de orada bakalım. Şimdi şu virajı aldıktan sonra gerçekten çok daha fazla dik bir yokuş var. İkinci vitese kadar düştüm. Virajımı aldım, gazımı açıyorum. Şu an motor bana mısın demiyor, bayağı çıkıyor. Hatta biraz düşük devirlerde takılalım bakalım. 6. vitese attım hatta. Motor yürüyor, hala gidiyor. Yani en azından bu kadar düşük devirde devrini koruması bile bence gayet yeterli. Yani uzun yola çıktığınız zaman 90'ın altına düşmeden tüm yokuşları çıkabilirsiniz. Bakın ben şu an deviri gerçekten öldürdüm. Ona rağmen 80'i 90'ı gayet güzel koruyabiliyor. Ki bence bu motorda olması gereken de bu. Önümüzde düzlük var. Şimdi bir de düzlükte bakalım ne kadar hızlanabileceğiz. Şöyle 115, 116, 120'ye doğru gidiyor. Gazı tam açamıyorum. Biraz virajlı yollar. Bir de önümde arabalar var. Yani 120'lere falan çok da zorlamadan çıkabiliyor. Daha fazla ne kadar üzerine çıkar bu hızların, orası biraz meçhul. Çünkü bu motordan son sürat beklemek biraz mantıksız olurdu. Bakın bu motorun olayı tam olarak bu. 6. vitesimi attım. 80 km hızlarla, 85 km hızlarla gayet rahat seyredebiliyorsunuz. Benim bu motordan gerçekten beklentim buydu. Fark etmeden 100 km hızlara çıkmışım. 100 kilometreye kadar hissettirmiyor ama sonrasında gerçekten çok sallamaya başlıyor. Yokuş aşağı bir yere geldim. Şöyle gazımı sonuna kadar açmak istiyorum bir. Önümde arabalar var ama bakalım ne yapabilecek. Şöyle kapatarsak görelim. Evet, 130'u direkt gördü. Şunu geçersem biraz daha basacağım. Şöyle makas atalım. Yokuş bitti ama bir bakalım. Böyle gördüğünüz gibi 130'lara direkt çıkabiliyor. Biraz daha zorlasam 140'ları falan görecek. Fakat 130'dan sonrası bu motor için çok da yararlı değil tabii ki. Pek tavsiye etmiyorum bu tarz motorlarda 130'un üzerine çıkmanızı. Bu şekilde.
Evet, motoru sürdük, top speedimizi yaptık, aralara girdik, her şeyi yaptık. Şimdi ne var sırada? Kanala abone olma kısmı var değil mi? Motor bu kadardı arkadaşlar. Size böyle güzel motorlar tanıtıyorum. Kanala aşağıdan abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Musatti'nin ve diğer başlangıç seviyesi chopper'ların videoları da gelecek. Bunun için aşağıdan abone olup bildirimleri açarsanız çok güzel olur, çok sevinirim. Bir de videoyu beğenirseniz ayrıca sevinirim. Yeni videoda görüşmek üzere. Haftaya görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>